See, they'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world you see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.
Herkese merhabalar. Bugün Graves Jungle oynuyorum. Benim şahsen fazla sevdiğim bir karakterdir. Aha Graves. Şimdi neden bu şekilde dediğimi anlayacaksınız. Ama kanalıma öncesinde kanalıma abone olursanız ve videoyu beğenirseniz beni fazlasıyla sevindirmiş olursunuz. Ben açıkçası jungle'da iyi değilim. Genel anlamda. Üstüne üstlük bir de Seraphine ne yapıyor? Şuraya bir birader. Ne yapıyorsun sen? Yürü git. İlk başta üçüncü yeteneği açıyorum. Ama pasiften bahsetsem daha mantıklı olur. Pasifimiz her vurduğumuzda böyle hasar veriyoruz ve karakter ilerliyor. Lux topa gitmiş, ne alakalı? Hiç alttaki kayacılara gitmiyorum. Direkt buraya geliyorum. Ve alan hasarı veriyor. Mesela atıyorum. Minyonlar önünde duruyor ya. Ondan dolayı geçmiyor. Yani uzakçı bir karakter diyemeyiz. Aynı zamanda hmm, yani mermi değiştiriyor. <laughs> Bir şey yok. Sonracığıma lan ne ara geri gittiniz evet. Az dayansaydım bari. Bu kadar. İlk yeteneğimizden direkt bahsedeceğim. İlk yeteneğimiz gördüğünüz üzere bir alana şey yapıyor. Ee, hasar bırakıyor. Şöyle göstereyim. Duvara çarpar. Mesela az önceki diye duvara çarparsa şu olmuş oluyor. Nasıl diyeyim? Daha hızlı gelmiş oluyor. Ha, ancak duvara çarpmazsa öyle uzaktan geliyor. Hop. Duvara çarpmadığı için gelmedi. Şimdi ne demek istediğimi de ayrı bir şekilde göreceksiniz inşallah. Hop. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz üzere. Ben maviyi seçiyorum. Hiç şeylerinde değilim. Mesela kaç tane mermi tutarsa o kadar fazla hasar veriyorsunuz. Öyle bir durum var. Kritik vuruşta bu mermilerin sayısı artıyor. Öyle bir mekanik var. Böyle. Şimdi ikinci yeteneğe geçecek olursak. İkinci yetenek sis atıyor. Millete az bir hasar veriyor. Şimdi ulan onu kaçırdık. Mesela göreceksiniz. Hop. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama az önce bir yandan da vurduğum için. Beni görse de görmese de bir şeyi anlam ifade etmiyor.
Mesela lan güzel bir kill aldım. Ben nişancı Graves oynuyorum. Yani nişancıdan kastım kritik vuruşçu nişancı. Öyle söyleyeyim. Ya da anlatabildim herhalde. Ha, üçüncü yetenekteyiz. Üçüncü yetenekte gördüğünüz üzere atlıyoruz ve belli bir seviye e, yani belli bir seviye atlıyoruz işte. Ve mermimiz yenileniyor. Yani kovanı dolduruyoruz. Üçüncü yeteneği ne kadar kullanırsanız o kadar zırh kazanıyorsunuz. Hop. Tekrardan kırmızım çıkmış. Direkt alıp dönmeye devam edeyim. Hiç geri dönmeden. Ve şöyle diyor, doğal olarak Lux'ın yaptığı o şeyden sonra yapacak bir şey yok. Yani burada ben jungle oynamayı sevmiyorum normalde. Fakat bu önceden A D C'ydi. Bu sebeple de eskiden en sevdiğim karakter buydu. Ha, öldükten sonra bir anlamı yok ama bir gidelim. Belki şeyi alırız, Seraphine alırız. Hop. Galiba alacağız. Ya da öleceğiz. Ha, öldük galiba. Öldük mü alacağız mı? Hop. Bak ben bekliyorum ki bizimkiler özellikle gelsin şey yapalım. Daha ne kadar uğraşabilirim ya. Yeterince canım indi. Yeter, ben gidiyorum. Dönmeye devam ediyorum ben ormanıma. iki bin sekiz yüz param var. Gerek yok. Ejderhayı alırlarsa da alsınlar. Şu üçüncü yeteneği bir daha bir okuyalım. Ben bir can yenileyim en başta. Level'da atladık. Güzel. Güzel, paşa paşa orman dönüyoruz. İlginç. Hiçbir sıkıntı çıkmadı, bir şey olmadı. Üstüne üstlük bir kill almışım. Ha ben az önce aldım, Ahri'yi aldım. Doğru, ben onu unuttum. <laughs> Az önce bottan geldi sandım o kill. İyi. Zed'de kasılıyor. İyi, aynı anda onları da aldık. Daha bunu alıp geri döneceğim. Belki Yampri'ye bir bakabilirim. Ama şey yapmayacağım. Yampri'yi de alayım. Niye şey yapmadık? Hop.
Şunu da aldım. Hop. Hata. Niye hata? Çünkü benim arkadaşlarım var. Üstüne üstlük onu da aldık. Güzel. Bu şu an oyun çok güzel gidiyor. Yani hatta kırmızım yeniden çıkıyormuş. Geri dönmeme <laughs> gerek yok. Geri dönmeden oyun bitireceğim anlaşılan. Bu şekilde gözüküyor. Geri dönmeme challenge yaparak. Baya baya. Karşı tarafın jungle nerede? Aa, oradaymış. Şu şeye de totem atayım. Ondan sonra da tarayıcı alayım. Unutmazsam. İnşallah unutmam. Maşallah. iki sıfır iki gidiyoruz. Allah nazarlardan <laughs> saklasın. Doğru düzgün bir oyun geçirelim ya. Vay anasını. Uzun süredir de jungle'da oynamıyordum. Şuraya şöyle gidip bir totem atayım, geri döneyim. Yeter. beş K param oldu. iki bin sekiz yüzde kalmış. Çok önemli değil. Şöyle yapalım. Şu yukarıdan şöyle gidip ondan sonra mid'e doğru hareket edebilirim. Hatta direkt mid'e doğru hareket etsem de mantıklı olabilir. Evet, gerçekten de direkt mid'e doğru hareket edebilirdim. Güzel. Ben gideyim bir ejderi alayım. Ondan sonra şey yaparım. Daha tarayıcı almayı unuttum bak. Direkt aklıma geldi. Tarayıcı almayı unuttum ben. Çarpım var diye girdim. Herhangi birinin gelmesine gerek yok. Yani şu olarak. Alabileceğime inanıyorum. Ölsem bile. Maşallah. Sonuncusu değdi ya. Yapacak bir şey yok. Ultimizden bahsetmedim. Bir de üçüncü yeteneğin özelliğinden, zırh kazanma özelliğinden. Mesela hırs olayı var. Gerçek hırs diye. dört saniyeliğine gerçek hırs kazanıyoruz. Gerçek hırs on dört zırh sağlıyor. sekiz defa bırak birikiyor. Ve minyonlar dışındaki birimlere hasar verirken yenileniyor. Bir rakip şampiyonu doğru atmak. Gerçek hırs yük kazanır. İsabet eden her bir mermi hızlı tetikin bekleme süresi sıfır virgül beş saniye azaltır. Bekleme süresi azaltma da var. Hop. Şöyle yapacağım. Şu Gromp'u alıp ondan sonra şey yapmayı planlıyorum. Şunu alayım. on saniye sonra gelecek. Zaten on saniyede anca keserim ben bunu. Başka neyden bahsedecektik? Ultiden.
O Zed onlara ne hasar veriyor ya. Güzel bir kill aldım. Tüh. Zed için biraz daha tanklamam lazımdı. Bari kuleye alayım. Alabilirsem. Karşı tarafın jungle'ına bir gideyim. Karşı tarafın topu yok mu? Baya net adamın jungle'ını dönebiliyorum lan. Ahri yok. Lux güzel oynadı muhtemelen. Nasus burada. Hop. Gidip. Ya Nasus kaçma işte ya. Öldürdük seni be. Heh. Paşa paşa öldüreceğiz seni. Allah Allah. Ne kadar çok naz yaptın ya. Hmm, o gitmiş. Kırmızımı alayım. Bu karakter önceden A D C'ydi. Özellikle de en sevdiğim karakterdi. Karakterin anasını ağlattılar. Şimdi diyeceksiniz ki nasıl ağlattılar? Bu karakteri sevmemi sağlayan birkaç şey vardı. Onlardan biri zaten A D C olması ve yetenekleri hoşuma gitmesiydi. Yani zevk alıyordum karakteri oynarken. Şimdi öyle yani jungle'a geçti zaten. Öyle zevkli gelmiyor. Anlatabildim mi? Yani ben A D C main'im kardeşim. Sen niye benim karakterimi bozuyorsun? Ki muhtemelen bozma sebeplerini de Twisted Fate ve e, Graves ikilisi yapabilmek. Jungle ve mid'de. Gidin Twisted Fate'i support yapın. Allah Allah. Niye benim karakterimi bozuyorsunuz? Böyle büyük bir rework, rework getirerek. Daha geri döneyim ya. üç K param var. Ondan sonra da şuraya doğru giderim. Bir de önceden Pro'su vardı. Pro'sunu da kaldırdılar. Başka ne vardı? Bunu yok. Bu mantıklı. Bunu da alayım. Öyle. Yani bu karakter benim karakterimdi kardeşim ya. Üzülüyorum. Main'imdi çünkü bu benim. Yapacak bir şey yok daha. Hop. Ha, şunu alıp öyle gideceğim. Ben gene tarayıcı almadım. Ben bu oyunda tarayıcıyı almayı çok unutuyorum ya. Şöyle bir şuralarda takılayım biraz. Belki jungle'ında bir şeyler vardır. Evet, kuşlar. Hop, şunu da aldım. Hatta ready.
Neyse şu redini bir alayım. Sonra yavaştan şeye geçsem iyi olur. Ah, ultiyi atmasaydım. Kötü oldu. Buna yakalanmışım lan. Baya takımcak iyi gidiyoruz ha. Kısa sürecek gibi. Geliyorum. Güzel. ikide iki. Hızlı geldik. Baya ebedi falan bitirdim. Güzel. Suyum da bitmiş. Susadım da. Bakayım karşının jungle duruyor mu? Neyse Gromp'unu alayım. Daha hızlı gitmek için yaptım. Hop. Gideyim burayı da alayım. Onların Nasus'unda bir sıkıntı var ama. Onu söyleyeyim. Ondan dolayı çok kötü sıkıntıya düştüler onlar. Jungle'ı mesela. Allah kardeş. Yakalandınız ya. Güzel. Onu da aldım. Onu da aldık. Şöyle şurada gideyim kill kovalayayım biraz daha. Yavaşlasın milleti. Ben de seni yavaşlatayım. Güzel. Onu da ben aldım. <laughs> Böyle teker teker milleti topluyoruz. Daha geri döndüğümü doğru düzgün göremedik. Ama challenge'ı kaybettim. Geri döndüm sonuçta. Hop. Lan. Neyse. O sıkıntı değil. La oğlum benim niye ilk yeteneğim bir türlü gelmedi? Ben mi atamadım? Merminin özelliği bu işte. Bizimkiler alır zaten onları. Uzun süredir de Graves'la oynamamışım. İlginç geldi, hoş geldi.
Gideyim karşının jungle'ını döneyim. Mavisi falan filan var. Gerek yok. Bizim jungle'ı alan da yok. O kötü ama. Mesela bu tarz durumlarda kesinlikle jungle'ı gidin alın. Demek istediğimi anlatabildim mi bilmiyorum ama. Mesela hop. Ben adamın jungle'ını temizliyorum. Daha altı K param var. Daha şey yapmamışım ya. Geri dönmemişim. Halen daha da oynuyorum yani. Kimse de jungle'ımı almıyor. Neyse şunları bir alayım bir. Sonra da suyumu doldurayım ya. Susadım valla. <laughs> Şöyle gideyim yani. Mantıksız. Şöyle vursun şu. Bayağı da hasar veriyor ha. Tamam. Halen daha tarayıcı almam. Gerekli yokmuş demek ki. <clears throat> O senin hakkında. Ellemedim bilerek. Ama bunu da ben alayım lütfen. Teessüf ederim. Şuradan ittirip kuleyi alayım. Sonra yanda kule var. Şurayı aldıktan sonra yana hızlıca gitmemiz gerekiyor. Şuradan gideyim. Kule bana vurabilir isterse. Güzel. Şuradan şu kuleyi de alayım. Üstünde zaten şeyin yükleri gözüküyor. Hop. Fani hatırat da bitti. Vay anasını ya. Gideyim ormanını çalayım. Sonra alev ejderhasına girebiliriz. Ama şimdi girmeyeceğim. Ya da girsem mi? Jungle'ları orada. Ama gelmeleri lazım hızlıca. Güzel. Nice, nice. Daha fani hatıratı bitireyim geleyim. on bir bir dört gidiyorum. Güzel. Şu yukarıdan mavimi falan da alayım öyle geleyim. Kim içeride kaldı? Lux ölmüş. O öldü. Kardeşim niye bu psikopat gibi girdiniz ki? Harun gel topla diyorlar ya. Hop.
Oo, nice. Ama alacağım. Gideyim karşının mavisini <laughs> alayım madem bu kadar geldim. Sıçramıştı attım. Lan tek atıyoruz şeylere daha. Daha bitirelim ya. on sekiz dakika sürmüş zaten. Yeterince uzun. Video uzunluğu olarak. Güzel. Graves'ı böyle gösterebilmek hoşuma gitti. Çünkü dediğim gibi en sevdiğim karakter halen de şahsi olarak <laughs> oynanış olarak sevmesem de şahsını sevdiğim, en sevdiğim karakterlerden biri. Her neyse. Videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olursanız ve videoyu beğenirseniz beni fazlasıyla sevindirmiş olursunuz. Gününüzün geri kalanında iyi vakitler dilerim. İzlediğiniz için ayrıca teşekkür ederim.